Garrett Axiom cihazında bulunan harika özelliklerden biri, zemin dengesini kapatma veya açma ve 3 farklı izleme seviyesine sahip olma yeteneğidir.
Turn the ground medium, and fast.
Yavaş, orta ve hızlı.
Normally I want to use
Normalde sabit veya manuel zemin ayarı kullanmak istiyorsunuz ama değişken bir toprak yapısı olan ve yüksek mineralli toprakların olduğu bir yerdeyseniz, zemin takip sistemini kullanmak çok daha faydalı olacaktır.
medium and go to slow.
Olabildiğince yavaş kullanmayı tercih ediyoruz.
What you need to do.
Bu nedenle genellikle yavaş modda kullanacağız fakat metal dedektörü tam anlamıyla ne yapmanız gerektiğini söyleyecektir.
Fast.
Eğer hala çok fazla parazit alıyorsanız orta seviye moduna geçin, daha kötü şartlarda ise hızlı moda geçiş yapabilirsiniz.
And it may possibly.
Cihazı ilk olarak yavaş modda kullanmaya başlayın, eğer ihtiyaç olursa seviyeyi arttırın.
So we are using
Zemin takip sistemi daha yüzeysel bir sonuç verebilir ve küçük hedeflerin üzerinde çok fazla tarama hareketi yaparsanız bu hedefleri gözden kaçırabilirsiniz.
ground track feature that ground mineralization
Bu nedenle zemin takip sistemini kullanırken herhangi bir hedefi kaçırmamak için geniş bir tarama hızı kullanın.
tracks mineralization.
Zemin takip sistemi, yalnızca zemin mineralizasyonu değiştirilirken kullanılması gereken bir özelliktir.
Ground track may reduce the depth
Zemin izlemenin, özellikle hedef üzerinde tekrarlanan aramalarda ve daha hızlı ayarlarla değiştirildiğinde, bir hedefi yavaş takip etmesi nedeniyle algılama derinliğini azaltabileceğini unutmamak önemlidir.
and when necessary to ground response
Zemin etkisini yeterince bastırılmış halde tutmak için yalnızca gerektiği kadar izleme hızı kullanın.
track ground balance values consistent.
Zemin izleme açıkken, zemin dengesi değerleriniz oldukça tutarlıysa, zemin izleme sistemini kapatabilirsiniz.
In case of ground off. To perform a ground balance
Zemin yapısı değişince yeni bir toprak ayarı yapmalısınız.
when ground tracking is off,
Zemin takip sistemi kapalıyken zemin dengesi değerleri mevcut değerlerinde sabit kalır.
the default setting.
Bu varsayılan ayardır.
Ground track
Zemin izlemeyi açmak için zemin izleme seçilene kadar menü düğmesine basın. 4 ayar arasında geçiş yapmak için artı ve eksi yön tuşlarına basın.
settings.
Yavaş modda, toprak ayarı değerleri değişen zaman koşullarına göre yavaş yavaş takip yapacaktır.
The arrows show the trending
Ekrandaki oklar, değişen zemin dengesi değerlerinin gidiş yönünü gösterecektir.
in medium.
Orta modda, toprak ayarı değerleri biraz daha hızlı izlenecek ve hızlı modda ise Axiom, hızla değişen zemin koşullarında kullanım için zemin dengesi değerlerini daha da hızlı izleyecektir.
The ground will track
Hızlı mod ayarının aynı zamanda algılama derinliğinde en büyük kaybı üretebileceğini unutmayın.
fast setting. So the only
Bu nedenle yalnızca değişen toprak koşullarının gerektirdiği yerlerde zemin takip sistemini kullanmanız gerektiğini hatırlayın ve ardından mevcut zemin koşullarınızın izin verdiği en düşük hızı kullanın.